Herkese merhaba. Bu videoda Netflix hesabımızda oturum açtığımız tüm cihazların oturumunu nasıl kapatabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak maddi destekte bulunabilirsiniz. İşleme başlamak için Netflix'i açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra izleyici profilimize giriş yapıyoruz. Daha sonra sağ altta bulunan profil resmine dokunuyoruz. Açılan ekranda sağ üst tarafta bulunan üç çizgiye tıklıyoruz. Cihazların oturumunu kapatmak için hesap ayarlarına giriyoruz. Ekranı yukarı kaydırıyoruz ve erişim izinlerini ve cihazları yönet seçeneğine dokunuyoruz. Bu kısımda hesabımızla oturum açtığımız cihazlar listeleniyor. En altta bulunan tüm cihazlarda oturumu kapat butonuna tıklıyoruz. Son olarak oturumu kapat butonuna dokunuyoruz. Bu sayede tüm cihazların oturumunu kapatmış oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.